İnşallah Türkiye'nin önünü açacak, milletimizin değişim konusundaki kararlılığını bir kere daha açık seçik ortaya koyacak hayırlı bir seçime doğru gün be gün yaklaşıyoruz. İnanıyorum ki bu seçim son 5 yıla yakın zaman içinde sizlerle el ele, gönül gönüle vererek ilerlediğimiz bu medeniyet yolculuğunda çok daha ileri, çok daha aydınlık ufuklar açılacak ve bununla birlikte arzuladığımız daha ileri devlet anlayışıyla, daha ileri demokrasi anlayışıyla dünyadaki o şanlı yerimizi yeniden alacağız. Hani Akif merhum diyor ya, bir zamanlar biz de millet, hem nasıl milletmişiz, gelmişiz dünyaya millet, milliyet nedir öğretmişiz. Bizim milletimizde muhabbetimizi anlayamayanlar varsın kendi derdine yansın. Sağ olasın. Sevgili Gakkoşlar, bu muhabbet asla bitmez. Bizim size olan bu sevdamız asla bitmez. Bizim bu ülkeye olan hizmet aşkımız asla tükenmez. İşte 3 Kasım 2002'den önce geldiğimiz gibi yine sadece milletin sesi olmak, milletin beklentilerine sahip çıkmak, millet iradesinin temsilcisi olmak üzere diyoruz ki oylarınıza talibiz. Sevgili vatandaşlarım, biz koltuklara, makamlara, mevkilere değil, bu milletin sizlerin gönüllerindeki tahta talibiz.
Vurmayalım be. Vurmayalım. Vurmayalım, vurmayalım. Çünkü biz farklı bir kültürden geliyoruz. Zira Yunus'un diliyle biz gelmedik kavga için. Bizim işimiz sevgi için. Dostun evi gönüllerdir. Gönüller yapmaya geldik diyerek biz bu yola çıktık. Dolayısıyla siz çatlasın mı? Çatlasın mı? Ama onların oyunu da almamız lazım. O oy da bize lazım. Onu da alacağız. Onun için çatlamasın. Onları da kucaklayalım. Onları da aramıza katalım. Sağ olasınız. Ve sizin gönül rızanız var ya, bu çok önemli. Ve bununla beraber hamdolsun Türkiye büyüsün diyoruz, ilerlesin diyoruz. Tarihin en şanlı istiklal mücadelelerinden birinin ardından ecdadımızın tayin etmiş olduğu başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkma hedefini yakalayalım diyoruz. Ve bunun için çok kalmadı. Çocuklarımız geleceğe şimdi güvenle bakıyor. Umutla bakıyor. Ülkelerine heyecanla bağlanıyor. Sıkıntılarla, darboğazlarla, istikrarsızlıklarla heba edilen o kayıp yılları hamdolsun bizler geri getiriyoruz. Ve bu ülke, değerli kardeşlerim, bu ülke çok çekti. Yıllarca çok çektirdiler insanlarımıza. Bir şey soracağım. <clears throat> Anneler, bacılar, siz çok daha yakından takip ediyorsunuz. Beyler, beyefendiler, gakkoşlar, biz göreve gelmeden önce bu ülkede en çok tanıştığınız kelime neydi?
Heh. Neymiş? Zam. Akşam yattık, sabah kalktık, zam. Akşam yattık, sabah kalktık, zam. Peki şimdi soruyorum. Allah aşkına şu 5 sene içinde kaç kere zam duydunuz? Size bu meydanda bir söz vermiştim. Demiştim ki dışa bağımlı olan ürünlerin dışında zam duymayacaksınız. Ve biz bu sözümüze sadık kaldık. Ama bak şimdi çıkmışlar diyorlar ki, ne diyorlar? Zannediyorlar ki halkımız bunları yutacak. Çıkıyor diyor ki mazot 1 YTL olacak. Sayın Baykal diyor ki ben daha ucuzuna satarım. Bir diğeri çıkıyor, bir müddet sonra ben de açıklayacağım diyor. Kalkıyor Sayın Baykal diyor ki AK Parti ne veriyorsa ben iki katını vereceğim diyor. Değerli kardeşlerim, inanın bunlar hesap bilmiyor. Değerli kardeşlerim, bak bizden böyle bir şey duydunuz mu?